İyi ki doğdun Muzaffer. Allah sana sağlık ömür versin. Hep Allah için işleseydin, çalışasaydın. Hiç Allah seni imandan ayırmasın. Hep bile Allah için işleseydin.
Abi,
Allah için
abi masada neler var bakalım mı?
çalışasaydın.
Bak masada olan şeylere bak. Aa, Fanta, kola, pasta, ananas. Bu galiba palmiye artık. Çikolata, bir takım çikolatalar, enerji içeceği, ondan meyve tabağı. Abi buradakileri çözün. Bunlar da küçük fantalar herhalde. Şurada da kutularda bir şeyler var. Yani abi böyle bir masa olamaz ya. <laughs> Diyabet masası, tuvalet kağıdı var. <laughs> Yok yani. Dur buna neler yapmışlar TikTok'ta, Instagram'da. Abi gül gül öldüm. Bak part. Hah güzel. Bana bunları ver. İyi ki doğdun Muzaffer. Shorts. Aynen. Aynen.
İyi ki doğdun
Abi bu haç niye biliyorsunuz mu? Muzaffer'in boynunda haçlı kolye var. Gördünüz mü? Zuhal masa üstünde Ömer Koç'un jipeki mi vardı? Hayır yok. Ee, Yusra. Aa, para bizde masa. Evet evet. Haç kolye var adamın boynunda. O yüzden şey koymuşlar buraya. Yani böyle abi çok absürt. Soda var bunda da. <laughs> Damacana var. <laughs> Kedi kumu mu bu? <laughs> Portakal, kedi maması. Abi bu ne acaba? <laughs>
Muzaffer. Allah sana sağlık ömür versin. Hep Allah için işleseydin, çalışasaydın. Hiç Allah seni imandan ayırmasın. Hep bile Allah için işleseydin. Allah için.
Abi çok iyi. Lütfen böyle şeyler verin bana.
İyi ki doğdun Muzaffer. Allah sana sağlık ömür versin. Hep Allah için işleseydin, çalışasaydın.
<laughs> Animasyon da yapmışlar bak bu da çok komik.
İyi ki doğdun Muzaffer. Allah sana sağlık ömür versin. Hep Allah için işleseydin, çalışasaydın. Hiç Allah seni imandan ayırmasın. Hep bile Allah için işleseydin. Allah için.
İyi ki doğdun Muzaffer.
İyi ki doğdun Muzaffer. Allah sana sağlık ömür versin. Hep Allah için işleseydin, çalışasaydın.
Ay öleceğim.
Hiç Allah seni imandan ayırmasın. Hep bile Allah için işleseydin.
Aa, çok iyi. Ne masalar var var ya, swinger masaları. Diz çöker tövbe ister. Ne masalar yapmışlar bunun parodisini çekeceğim diye. <laughs> Ama köpeği de yapmışlar. <laughs>
İyi ki doğdun Muzaffer. Allah sana sağlık, ömür versin. Hep Allah için işleseydin, çalışasaydın. Hiç Allah seni imandan ayırmasın.
Abi çok iyi. Nerede ya? Üf, Instagram'a girmek istemiyorum yayında ya.